Her şeye hikmet gözüyle bakmak doğruluk mu yoksa polyanacılık mı?
Her şeye hikmet gözüyle bakmak doğruluktur. Çünkü polyanacılık ayrı. Adam kafasına silah doğrultuyor. Bana elma şekeri doğrulttu diyor adam. <laughs> Yani bu ızgara üslubu bu yani yahut alay üslubu bu olmaz. Yani aptalca. Ama hikmet ayrıdır. Tarikatlarda vardır hikmet. Kur'an'da asıl vurgulanır. Kur'an'da Allah hikmetle her şeyi anlattığını ifade eder. Baktığımızda Kur'an'da Allah'ın kısa, özlü, muhteşem bir anlatımını görürüz. Buna hikmet denir. Tarikatlarda da hikmet önemlidir. Tarikat şahlarında da önemli. Peygamberimiz mesela konuşmada hikmetli konuşur. Kısa ve özlü konuşur. Masonlukta hikmet çok önemlidir. Tapınak şövalyeliğinde hikmet çok önemlidir. Zaten masonlar üstad seçerlerken hikmete çok önem verirler. Hikmetle konuşuyor mu? Hikmetle meramını anlatabiliyor mu? Ona dikkat ederler. Hikmet için samimiyet gerekiyor. Samimi insan hikmetli konuşur. Yani az kelime çok anlam. Buna hikmet denir.